Günaydın arkadaşlar. Hayırlı Ramazanlar. Ramazan ayının ilk videosunu çekiyorum. Hatırlarsanız birkaç hafta önce bu nohutların videosunu çekmiştim. O zamanlar en fazla iki üç santim boylarındaydı. Şu an gördüğünüz gibi bir karışı geçmiş vaziyetteler. Dallanıp budaklandılar. Tabii ki de her zaman dediğimiz gibi organik gübrenin e, verimini görüyorsunuz. Organik gübre ve solucan gübresiyle beslediğimiz gübremizde, hazırladığımız gübremizde nohutlarımız bu şekilde bir büyüme gösterdi. Gayet canlı duruyorlar, diri duruyorlar. Gayet de hızlı büyüdüler. Devamında size göstermek için hazırladım. üç hafta önce ortalama çekmiştik. En fazla iki veya üç santimdi. Ve şu anki durumu görüyorsunuz. Bilgilendirme amaçlı çekiyorum. Her zaman organik gübre kullanalım. Kimyasal kullanmayalım.